Herkese merhaba, ben Cemre. Kanalıma ve yeni videoma hepiniz hoş geldiniz. Bugün yine faydalı bir kimya videosuyla karşınızdayım. Umarım severek, beğenerek ve faydalanarak bu videomu yine izlersiniz. Geçen gün Instagram hesabımda kimya bölümünün kullanabileceği kitap önerilerinden bahsettim. Dilerseniz Instagram hesabımdan şuraya da Reels videomu koyuyorum. Oradan da videoyu inceleyebilirsiniz. Bu videoda sizlerle kendi kullanmış olduğum bölüm kitaplarımı paylaşacağım. Aynı zamanda da Instagram üzerinden bana yöneltmiş olduğunuz soruları cevaplayacağım. O zaman şimdiden hepinize keyifli seyirler. İlk aşamada şunu söylemek istiyorum. Bu videoda bahsedeceğim bütün kitap isimlerine, bahsedeceğim bütün YouTube kanallarına, her şeye aşağıdaki açıklama kutusundan ulaşabileceksiniz. Şimdi hemen genel kimya ile başlayalım. Ben biliyorsunuz ki yüzde yüz İngilizce kimya bölümü okuyorum. O yüzden bütün kitaplarım İngilizce. Ama bu videoda hem Türkçe hem de İngilizce kitap alternatiflerinden bahsedeceğim. İlk olarak benim kullanmış olduğum yayın Petruccini'nin Principle and Modern Application of General Chemistry kitabı. Buraya da zaten kitabını, e, kitabın görselini koyacağım sizin için. Türkçe olarak Palme yayınlarını kullanabilirsiniz, eğitim yayınlarını kullanabilirsiniz ve Anı Yayıncılık'ta yine genel kimya kitabı çıkartmış. Bunlara da ulaşabilirsiniz. Şimdi gelelim analitik kimyaya. Analitik kimyada ikinci sınıfta genellikle verilen bir kimya dersi. Biz bu derste Fundamental of Analytical Chemistry Ninth Edition'ı kullanmıştık. Buraya da görselini koyuyorum sizin için. Türkçe olarak yine Palme yayınları ve bilim yayınlarını kullanabilirsiniz. Ben hemen size görsel olarak kendi analitik kimya kitabımı göstereyim arkadaşlar. Burada böyle kapı gibi bayağı bir kalın bir kitap. Bunu ben nereden almıştım? Bunu ben ODTÜ'nün kendi sayfasından aldım. Tamamen orijinal ve İngilizce. E, ikinci el bir kitap değil, sıfır olarak aldım ben bu kitabı. E, organik kimyada yine ikinci sınıfta kimya bölümünün aldığı bir ders, birçoğumuzun korkulu rüyası, birçoğumuzun da en sevdiği ders olarak geçiyor. Organik kimya açısından benden çok fazla tavsiye istiyorsunuz, kitap isimleri istiyorsunuz. O yüzden ben de kendi kullanmış olduğum kitabı size göstereyim. Biz okulda Solomons kitabını kullandık. Organic Chemistry bu sixth Edition'ı. Ee, diğer basım yayınlarını da kullanabilirsiniz. Bu noktada da şunu söyleyeyim. Basım arkadaşlar çok önemli değil. Basımda tek farkı dış görünüşü oluyor ve içerisindeki atıyorum problem sayısını arttırıyorlar. Biraz daha yeniliyorlar ama içerik olarak bütün kitaplar aynı oluyor. Biz bunu kullandık. Gelelim inorganik kimyaya. İnorganik kimyada üçüncü sınıfta alınan bir ders. Biz bu kitabı kullandık. Shriver, Atkins ve Langford yazarları bu second edition'ı, dediğim gibi farklı e, yayın şeylerini de alabilirsiniz. Basımlarını da alabilirsiniz.
Türkçe olarak da yine Palme Yayıncılığın İnorganik Kimya kitabını kullanabilirsiniz. Gelelim fiziksel kimya, diğer bir adıyla fiziko kimya. Fiziko kimya da genelde kimya öğrencileri tarafından çok fazla sevilmez. Böyle hem matematiksel hem de fiziğin harmanlanmış baba bir ders olarak bilinir. Bizim kullanmış olduğumuz e, Physical Chemistry kitabımızda bu şekilde Peter Atkinson ve şöyle bir yazarın e, dördüncü edition'ı, bu benim elimde olan Elements of Physical Chemistry diye geçiyor. Buna bakabilirsiniz dediğim gibi. Türkçe olarak da Fiziko Kimya Profesör Doktor Yüksel Sarıkaya'nın bir Türkçe kitabını gördüm ben. Evet, üçüncü sınıf derslerinden devam ediyoruz. Sırada enstrümantal analiz var. Enstrümantal analizde Türkçe olarak size Palme Yayınlarını öneriyorum yine. Principle of Instrumental Analysis, Skoog, Holler ve Newman'ın yazmış olduğu kitap. Aynen bizim kullanmış olduğumuz bu kitabı önerebilirim. Ben üçüncü sınıfta kimyacılar için matematik ve kuantum kimyası derslerini aldım. Kuantum kimyası dersi için bu kitabı kullanıyordum. Oxford'un The Chemistry Mathbook kitabı. Kuantum kimyası için de hocanın yüklediği P D F'lerden çalışıyordum. Gelelim dördüncü sınıfa ve biyokimyaya. Biyokimya benim çok sevdiğim bir ders arkadaşlar. The Principle of Biochemistry eighth Edition Leininger diye okunuyor diye varsayıyorum. Biz o kitabı kullandık. Türkçe isteyenler için de Palme Yayınlarını önerebilirim. Bir de Nobel Tıp Kitap Evi'nin çıkarmış olduğu bir biyokimya kitabı var. Bunlara da ulaşabilirsiniz. Şimdi önereceğim kitaplar bu kadar. Çünkü dördüncü sınıfta biyokimya haricinde teknik dersler alıyorsunuz. Teknik derslerde her okuldan her okula değişiyor tabii ki de. Onun için de genelde hocaların ben yüklediği P D F'lerden çalışıyorum. Yine bu dönemde teknik ders aldım mesela. Direkt slaytlar üzerinden çalışıyorum. Peki Cemre, biz bu kitaplara nereden ulaşabiliriz? Sen bu kitapları nereden aldın? Arkadaşlar bu, mesela bu. Bu iki kitap da ikinci el kitaplar. Ben bu kitapların hepsini Nadir Kitap Evi'nden aldım. Nadir Kitap Evi'ni başka videolarımda da size bahsetmiştim zaten. Buradan ikinci el kitaplara çok uygun fiyata ulaşabilirsiniz. Bakın kitapların gerçekten hiçbir şeyi yok. Hiç kullanılmamış. Bunlar İngilizce kitaplar olduğu için ve İngilizce eğitim gören bir öğrencinin orijinal kitap alması maddi manevi çok zor. Yani bir kitap beş yüz, altı yüz, yedi yüzden başlıyor. O yüzden bence ikinci el kitap alabilirsiniz. Ya da B K M Kitap Evi'nden de ulaşabilirsiniz. Özellikle Palme Yayınlarına ya da İngilizce kitaplar orada da oluyor arkadaşlar. O sayfaya da bakabilirsiniz. Ya da Cemre ben kitap almak istemiyorum, ikinci el de almak istemiyorum. Peki ben ne yapabilirim diyorsanız eğer, şuraya böyle birkaç tanesini getirdim arkadaşlar sizin için. Ben üçüncü sınıf derslerimin bazılarını, yani burada göstermediğim kitapların haricindeki kitapları böyle P D F halinde kitap şeklinde çıktı olarak çıkartıyordum. Bayağı böyle ciltli kitap oluyor arkadaşlar. Fiyatı çok ama çok uyguna geliyor. Benden ders kitapları haricinde de okuyabileceğiniz kitap önerileri İsteyenleriniz de oldu aranızda. O yüzden ben de evimde olan bir, birkaç kitabı sizinle paylaşmak istedim. Ben kimya bölümüne başlamadan önce Orhan Bursalı'nın Aziz Sancar ve Nobel'in Öyküsü kitabını okumuştum arkadaşlar. Gerçekten çok etkilendim. Biliyorsunuz ki Aziz Sancar aslında tıp eğitimi alıp daha sonra kimya alanında ödül almış bir bilim insanı. O yüzden yaptıkları, başardıkları, azmi, bulduğu şeyler okuduğunuz zaman çok etkileniyorsunuz. O yüzden eğer yeni üniversiteye başlayacaksanız ve kimya bölümünü düşünüyorsanız bu kitabı okumanızı tavsiye ediyorum size. Aynı zamanda da Mutfaktaki Kimyacı Bülent Şık, yiyip içtiklerimiz ne kadar güvenli. Gıda sektörü düşünüyorsanız eğer kimya alanında bu kitabı okumanızı da tavsiye ederim. Ben bir daha okuyacağım. Hatta ilk okuduğumda çok fazla bilgi sahibi olmadığım için böyle bazı terimler bana çok yabancı gelmişti. Ama şimdi okuduğum zaman çok daha iyi anlayacağımı düşünüyorum. Yine içerisinde tariflerden tutun, içeriklerden tutun, işte yoğurt nasıl mayalanır, derecesi ne kadar önemli, P H ne demek gibi gibi bir sürü aslında bilgi içeren çok güzel bir kitap. Bunu da size tavsiye ediyorum. Gıda sektörü düşünenler için de doğal süper gıdalar. Aslında bu biraz daha içerik ve böyle meraklı olan kişiler için bir kitap. Görüyorsunuz ki ben <laughs> gıda sektörüne biraz fazla meraklı bir insan olduğum için bu kitabı böyle elimde kağıt kalem alıp da okuyordum. Bir sürü süper gıdanın daha sonra içerisinde bu tarz böyle tarifler var. İşte şu ne kadar kalori, bunun içerisinde hangi işte molekül var, hangi enzimden ne kadar var, ne kadar tüketebiliriz gibi çok güzel bir kitap. Eğer ilginiz varsa dediğim gibi okuyabilirsiniz. Şimdi sormuş olduğunuz soruları tabii ki de ajandama not aldım. Şimdi tek tek sorularınızı hemen cevaplayacağım arkadaşlar. Şimdi birkaç tane çok benzer soru var. O yüzden o soruları toplayıp böyle toplu bir cevap vermek istiyorum size. Derslere nasıl çalışıyordun? Not alırken nasıl not alıyordun? Kimya bölümünü okurken nasıl ders çalışıyordun? Defterlerini nasıl tutuyorsun? Hangi derse nasıl çalışmalıyız Cemre? Yani genel olarak benim çalışma sistemimi, hangi derse nasıl çalıştığımı merak ediyorsunuz. Ben de şimdi size kısa ve öz olarak bundan bahsetmek istiyorum arkadaşlar. Şimdi bu soruya şöyle başlayarak cevap vermek istiyorum. Kimya bölümü sayısal bir bölüm. Yani bir sözel bölüm değil. Biz sürekli okuyarak, yazarak o bölümde başarılı olamayız ve gerçekten verimli bir şekilde bir şey öğrenemeyiz. Sayısal bir bölüme en iyi nasıl hazırlanabiliriz? Tabii ki de bol soru çözerek, YouTube'dan videolar izleyerek, kısa ve öz, doğru bir şekilde özet çıkararak çalışabiliriz. Ben de aynen o şekilde yapıyorum. Neredeyse bütün derslerime tabii ki de defter tutuyorum. E, defter tutarken neye dikkat ediyorum? Mesela bir slayttan mı çalışıyorum ya da bir kitaptan mı çalışıyorum? Bir P D F'ten mi çalışıyorum? Her şeyi yazmıyorum. Önce bir okuyorum. Okuduğumda ne anlıyorum ve gerçekten sınavda ne sorulabilir? Önemli noktalar neler? Onları defterime güzel bir şekilde yazıyorum.
Defter tutarken bir kere renkli kalem kullanmaya özen gösteriyorum. Fosforlu kalem, işte küçük küçük böyle post-it kullanmaya özen gösteriyorum. Çünkü kimya öğrencisi sürekli molekül çiziyor, molekül ismi yazıyor, hesaplama yapıyor. Siz bunları sürekli böyle kara kalemle yazarsanız bir kere çalışmak istemezsiniz. O deftere tekrar baktığınızda hiçbir şey anlamazsınız ve böyle bir soğursunuz o dersten. O yüzden mümkün olduğunca renkli ve düzenli bir şekilde defter tutun. Hatta size bir tane şöyle organik kimya defterimi kısaca gösterebilirim. Nasıl e, defter tutuyorsun dediğiniz için. Gördüğünüz gibi ben böyle yazarak, renkli kalem kullanarak e, bir şeyleri çizmeyi çok seviyorum. Bakın böyle molekülleri çiziyorum, isimleri çiziyorum. Siz de böyle e, defterlerinize not alarak çalışabilirsiniz arkadaşlar. Onun haricinde peki başka ne yapıyorum? Onun haricinde YouTube kanalındaki videolardan çok fazla faydalanıyordum ben. Özellikle hem İngilizce hem Türkçe olsun farklı okulların video kanallarından birçok video izliyordum. Şimdi ben yüzde yüz İngilizce okuduğum için bazı derslerin bölümlerini İngilizce olarak anlamakta ben de zorlanıyordum. Ne yapıyordum o zaman? İşte Boğaziçi Üniversitesi'nin olsun, e, Üniversite Kimyası diye bir kanal var, orası olsun. Bu arada YouTube kanal isimlerini de size buraya yazacağım. Aşağıya da bırakacağım, hiç merak etmeyin. Oralardan videolar izleyip daha iyi anlamaya çalışıyordum. Yine özet çıkarıyordum anladıklarımı. Yani YouTube videoları benim için çok faydalı oluyordu. Ben sürekli ajanda kullanıyorum, sürekli defter kullanıyorum, P D F kullanıyorum. Ben her şeyi yapılacak, edilecek, not alınacak ne varsa her şeyi ajandama not alıyorum. Böyle olduğu zaman hangi gün ne çalışacağım, ne zaman neyi yapacağım unutmuyorum. Ödevim varsa da unutmuyorum. Bir projem varsa da unutmuyorum. Bu benim zihnimi de çok daha rahatlatıyor. O yüzden size bunu da tavsiye ederim. Şimdi bu soruyu çok sevdim açıkçası. Kimya öğrencisi kendini en iyi şekilde nasıl geliştirebilir? Şimdi kimya öğrencisi mezun olduğu zaman bir kimyager oluyor. Kimyager bir bilim insanı oluyor. Yani sizin sürekli bilimle içli dışlı olmanız gerekiyor, eğer kimya alanında iyi yerlerde olmak istiyorsanız. Bunun için her ay çıkan bilim dergilerini okuyabilirsiniz. Bilim dergileri artık telefonlara da iniyor, gazetelerin içerisinde de oluyor. Bu tarz uygulamalar telefonunuza indirip ya da dergi olarak satın alıp bilim dergileri Türkçe, İngilizce okuyup gündemi takip edebilirsiniz. Daha sonra udemy nokta com'dan kendinize bir sürü sertifika satın alabilirsiniz. Özellikle kimya öğrencileri kalite kontrol laboratuvar, güvenlik uzmanlığı, işte laboratuvar güvenliği, sağlık güvenliği gibi sertifikalar bir kimya öğrencisi için çok önemli. O yüzden bu tarz sertifikalar alabilirsiniz.
Diğer geliştirmenizi tavsiye edeceğim nokta ise yabancı dil, yabancı dil, yabancı dil. Özellikle İngilizcenizi terimsel olarak, akademik olarak okuduğunuz bölüm açısından geliştirmeye çalışın. Yani ne demek istiyorum? Günlük kullandığınız e, günlük gündelik İngilizceden daha çok makale okumanız, makale çeşitleri görmeniz, yabancı makalelerde neler yapılıyor, insanlar neler bulmuş, neler üzerinde çalışmalar yapılıyor. Bunları en azından her ay takip etmeniz sizin faydanıza olacaktır. Aynı zamanda kozmetik ve ilaç sektörü düşünüyorsanız, yurt dışında çalışmak istiyorsanız Almanca öğrenmenizi tavsiye ederim. Almancanızı en azından iyi bir seviyeye getirirseniz bu sizin için, C V'niz için gerçekten çok büyük bir artı olacaktır. Üniversiteye başladığın andan itibaren yaptıklarını, nasıl bir programla ilerlediğini ve pişmanlıklarını aktarırsan çok yararlı olur Cemrem diye sormuş biri. Çok teşekkür ederim. Şimdi aslında programımı nasıl ilerlediğimi, nasıl çalıştığımı sizlerle paylaştım. O yüzden o noktaya çok fazla detaylı girmeyeceğim. Ekstra sorularınız olursa da yorumlar kısmında hepsini sorabilirsiniz. Cevaplayacağım tek tek. Şimdi pişmanlıklarımdan bahsedebilirim. Ben üniversitemin başında çok fazla tedirgindim. Yani bölüm değiştirmeyi çok fazla düşündüm. Hatta birinci sınıfın sonunda yatay geçiş için bile birkaç üniversiteye başvurmuştum. E, bu kendi okulumla alakalı değil. İ T'yi çok seviyorum. İ T'de okuduğum için de kendimi çok şanslı hissediyorum. Ama kimya bölümünü ben e, lise okurken açıkçası düşünmüyordum. Yani aklımda yoktu. Kimyayı çok seviyordum lisede, başarılı bir öğrenciydim de. Ama hep sağlık sektörü, işte ne bileyim tıp vesaire, diyetisyenlik gibi bölümler düşünüyordum o zaman. Sonra dedim ki hani e, yapabilir miyim, ne olacak acaba, oradan başka bir alana ilerlerim, sevebilecek miyim gibi kafamda çok fazla soru işaretleri vardı. O yüzden e, ilk başta böyle çok soru işaretleriyle, e, birazcık endişeyle, acaba ne yapmalıyım, beş yıl sonra ne yapacağım ben gibi çok ileriye düşündüm. Bunu sizin asla yapmanızı istemiyorum. O yüzden bana hep soruyorsunuz. İşte e, Cemre, üniversiteyi bitirdikten sonra ne kadar maaş alacağız? Hangi sektörde çalışacağız? İş bulabilecek miyiz? Arkadaşlar su yolunu buluyor. Siz kendinizi geliştirdiğiniz sürece, siz okulunuzu iyi bir şekilde bitirdiğiniz sürece ve birazcık insanların sizi şuradan alıp şuraya koymasını beklemeden sizin bir şeylere adım atıp, sizin bir şeyler üzerinde araştırma yapıp, işte C V'nizi atabilirsiniz, gidin staj yapmak isteyin, gidin hocanızın yanında çalışın. Yani birazcık bu noktada atılgan olmak ve istekli olmak bence çok önemli. O yüzden böyle beş yıl sonrasını, dört yıl sonrasını düşünmeden hareket edin. Ben o dönemler öyle düşünüyordum.
Sonra tabii ki de bitti bu. Birinci sınıfta açıkçası böyle çok alışamamıştım kimya bölümüne. Çünkü kimya dersleri çok görmüyorduk. Genel kimya, genel fizik, iki tane laboratuvar, işte bir tane İngilizce dersi bu şekildeydi. Ama ikinci sınıftan sonra artık dedim ki welcome to chemistry yani gerçekten. İkinci sınıftan sonra analitik kimya olsun, organik kimyalar olsun, işte kuantum kimyaları olsun. Dedim ki Cemre'cim vay haline tatlım. Ee, tabii ki zor. Hiç kolay değil. Bazen bırakmak istediğim noktalarda oldu. Hala da oluyor. Bir şeyi bitirmekte zorlanıyorum. Başlamakta zorlanıyorum. Kendinizi asla ve asla yalnız hissetmeyin. Bunu dört ortalama yapan da böyle hissediyor. iki ortalama yapan da böyle hissediyor. O yüzden kendinizi birazcık rahat bırakın. İçinizden ne geliyorsa onu yapın. Bu üçüncü sınıftan sonra tak diye oturuyor. bir ve ikide sürekli bir endişe. Geçebilecek miyim? Sınavtan mı kalacağım? Dersten mi kalacağım? Ne olacak? Ne bitecek? Staj bulabileceğim mi? Ama üçüncü sınıftan sonra her şey takır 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 oturuyor. Ne istediğini, hangi bölümde iyi olduğunu, hangi derste iyi olduğunu kavruyorsun. Son olarak da şunu söylemek istiyorum. Bir işe başlamadan, bir şeyi deneyimlemeden o işte başarılı olup olmayacağınızı, sevip sevmeyeceğinizi bilemezsiniz. on sekiz on dokuz yaşındaki bir insanın üniversite sınavına girdiğinde yapacağı tercihler evet onun mesleğini belirleyecek ama bu bir son değil ki. Siz isterseniz mesleğinizi değiştirebilirsiniz, yatay geçiş yapabilirsiniz, yan dal yapabilirsiniz, çift ana dal yapabilirsiniz, başka bir bölüme geçebilirsiniz. Yani bunlar olabilir. Bu dünyanın sonu değil. Bir kere bunu bilin ve ön yargıyla başlamayın. Ben bu işten para kazanmam ki, bu bölümde ben ne yapacağım ki, ne olacağım ki gibi cümlelerle başlarsanız bir kere bir sıfır geride başlarsınız. Ön yargılı başlamayın. Biraz relax olun, akışa bırakın, rahat olmaya çalışın. Üniversite hayatınızın keyfini çıkartmaya çalışın ve gerçekten sizin için faydalı olan şeyleri E, C V'nize değil arkadaşlar, beyninize ve kalbinize yerleştirin. O C V sadece bir kağıt parçasından ibaret. Ama o C V'nin içerisindeki şeyler eğer sizi gerçekten donanımlı bir insan haline getiriyorsa bırakın ya. Önünüz açık zaten. Daha ben size ne diyeyim? Daha ben ne konuşayım? <laughs> Şaka bir yana hepinizi çok seviyorum. Umarım kimyager adaylarım gün geçtikçe daha çok artar. Ee, ön yargılarımız daha da azalır. Hepimiz iyi yerlerde oluruz. Tecrübelerimizi böyle günden güne de paylaşırız. Eğer bu videoyu beğendiysen ve kanalıma hala abone değilsen seni aramızda görmeyi çok isteriz. Şimdiden izlediğin için çok teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı, videomu beğenmeyi ve yorum bırakmayı unutma. Başka güzel videolarda görüşürüz. Hoşça kalın. Bay bay.